Yine yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'u bitireceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, Doors'u bu oyunda bitireceğiz arkadaşlar. Şu anda bu videoyu ilk çekişim ve ilk çekişimde bitirmeyi planlıyorum ve en kısa sürede arkadaşlar. Şu an ikinci kapıdayız. Biliyorum arkadaşlar, hızlı bir giriş yaptım ve hızlı bir şekilde amacımız bu oyunu bitirmek. Ben tahmin ediyorum 15 dakikayı biter. Çok çabuk arkadaşlar bitireceğiz. Şu önümüzdeki arkadaşı görüyor musunuz? O şu an 300 kez ölmüş. 300 kez öldüğüne göre demek ki bu oyunda tecrübeyle kazanmıştır diye düşünüyorum. 300 kez ölmüşsün. Yani ölüm şeyi var. Yani bir zahmet arkadaşlar iyi oynasın. Ben iyi oynuyorum zaten. Ben de normalde kaçamıyordum ama artık kaçıyorum. Eskiden kaçamıyordum. Öyle bir sorun vardı. YouTube'dan baktım nasıl kaçılır. Daha doğrusu 99. kapıya geliyordum. Ama ondan sonra nak nak oluyordum arkadaşlar. Ama YouTube'dan araştırdım ve öğrendim. Bu oyun bizim diyelim. Bu kaçtı kanka? 11. 12'de burası. Şimdilik böyle hızlı hızlı seri en serisinden arkadaşlar oyunumuzu bitirelim. Orada para vardı, almadım bu arada. Bunu anahtar mı bulmamız gerekiyor? Aynen. Direkt anahtarı al, hop çık abi. Şu oyunu biz bir win alalım. Çok iyi olur. Güzel bir video çıkmış olur. Yeni bir şey daha öğrendim. Şu 66. kapıda mı 60'lardaki kapılarda bir dolap var. Dolabın arkasına geçiyorsun. O dolabın arkasından A1000 diye bir şey var. Kapı böyle. Çok değişik. Bilmiyorum. Biz burada duralım. Geliyor mu? Aynen geliyor. Biz ölüyormuşum. Ağlarım. Çünkü burada ölemiyorsun yani. Evet, her yeri kapkaranlık yaptı arkadaş. Ambush muydu bu? Kimdi bu? Buradan değil mi? Aynen. Kaç kanka? 14. Oo, bizimkiler gitmiş bile. Koş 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 koş. Elimizden geldiği kadar seri bir şekilde oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar videolarda biliyorsunuz ki like istemiyorum. Nedenini sormayın abi, unutuyorum. Şu ana kadar video izliyorsanız aşağıdan bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Videolara çok az like geliyor. Biliyorum az like geliyor ama yapacak hiçbir şey yok. Biz yine videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Sizleri eğlendireceğiz. Meslek. Şu karanlık yerleri hiç sevmiyorum ya. Sanki böyle bir an sıra dışı bir şey karşıma çıkacak gibi derken. Neredesin kanka? Sen arıyorum ben de. Hızlı hızlı adamlar girmiş bile. Hızlı koştuğuma göre belli. Şurası değil mi? Aynen. Kapılar bir aklımıza tutalım yine de ya. 20. Sonra da ölmeyek. Baba oraya baktınız değil mi? Orası benim payımda da neyse. 21.
Devam ediyoruz. Videoyu atlamadan izlerseniz arkadaşlar çok güzel olur. Bak en az bu videoyu 2 dakika 3 dakika izleyin, o bile yeter abi. Yani çünkü siz az izlediğiniz için, yani hemen videoyu geçtiğiniz için video önerilenlere çıkmıyor. Kimse izleyemiyor video arkadaşlar. Kimsenin videomuz önünde konuşamadım. Video kimsenin önüne çıkmıyor arkadaşlar. Yani teşekkür ederim şu an buraya kadar geldiyseniz. İyi insansınız. Ha, hızlı hızlı devam ediyorum. Şuraları hızlı hızlı açayım ama boşa açıyorum. Kaçtı bu kanka? 26. 27. Ah be ya, yakalandım. Ha. Oo! Böyle bir şans yok. Böyle bir şans. Adam da beni öldü sanıyor şu anda. <laughs> Kanka nasıl kaçtım ben öyle? Hemen öleceğimi var ya düşünmüştüm bu arada yani. Bak dedim ki aha öldüm. Ama var ya. Arkadaşlar gördünüz. Bir like hak ettiniz. O kadar geldik. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım bu videoda güzel bir etkileşim alır. Kaçtı kanka bu? 29. Ortaya açayım, ortaya açayım, içimde kalmasın. 30'a geçecek sırada. El feneri falan alıyorum oyunun başında çünkü arkadaşlar lazım oluyor. Oyunun başında aldım. Param da bayağı var, 1285. O en son 2800 öyle bir şeydi ha. Bayağı da harcadık. Şu ana kadar kazandığım oyun sayısını da söyleyeyim size arkadaşlar. 3. Şu anda 3 kez kazandım. Bende anahtar var mıydı? Yoktu. Hah, bir anahtarı aldı, sesini duydum. Kanka gel hadi hızlı. Nereye açıyorsun biliyor musun? Buraya değil mi? Belli. Buraya açıyorsun kanka. Bura 30 mu? 30. Güzel. Arkadaşlar 30'a kadar geldik. Şu an güzel gidiyor. Gözler çıktığına göre birazdan Sek miydi? Yok. Bilmiyorum. Her kimse ondan da kaçacağız arkadaşlar. Oyunu 3 kez bitirmişim. Daha hiç kimsenin ismini bilmiyorum. Neyse neyse. Umarım bu oyun bir win gelir de. Yani bir aksilik çıkmaz arkadaşlar. Neden? Normalde kazanıyoruz da. Yani olabilir arkadaşlar. Bir takılma falan herhangi bir şey olabilir. Arkadaşım ne haber? Aa, pil alayım, pil alayım, pil alayım. Bir dakika pil alayım. Çok güzel. Pil aldığım gibi Seg kardeşimiz geliyor. Efendim. Burada susacağım arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Büyük ihtimal gelmiyor. Biraz elim titredi arkadaşlar. Ya hak. Onun numarası ne?
Ah ah. Aa. Kim öldü? Kanka sen mi? Ha, korktum lan. Zannettim arkadan biri öldü. Yanlış kapıyı açtı canım içi ya. Kanka sen ölme, sen bize lazımsın. Neden arkadaşlar biliyor musunuz? Ben tek başıma oynamayı sevmiyorum yani. Tek başıma oyunu bitirmeyi sevmiyorum. Yanımda bir arkadaşımın olması lazım. Şimdi korkuyorsunuz diyenler olacak arkadaşlar. Evet. Az bir şey korkuyorum yani. Ne bileyim abi. Sarmıyor. Aa, koşu bulduk. Çok iyi oldu bu. O 3 numara var ya. 3 numara diyorum. Aynen 3 numara. O hız şeyi çok iyi oldu. Bak isimleri yine bilmiyorum ya. Şimdi yorumlarda bana cahil diyenler olacak. Diyeceğim de yorum atan yok ki. Devam ediyoruz. Kaçıncı kapı kanka bu? Bakayım bir. 44. Daha 44'teyiz. Ve 6 dakika. Kanka yarısına geldik. Bu video bence 15 dakika olur. Ama ben konuştuğum için böyle video girişi falan yaptığım için 14 dakika falan sürüyor genelde. Geliyor değil mi? Aynen geliyor bir tane. Risk almayalım, girelim abi. Çok güzel. Ölen yoktur umarım. Çok güzelsiniz kanka. Buraya kadar geldilerse yine bir şansımız var. Yani bir kişi olsun kanka. Sen ol, sen ol, hiç fark etmez. Ben tek başıma kaçmayayım, o bana yeter. Ben aranızdan biriyle kaçayım, o bana yeter arkadaşlar. Karanlık oldu. Karanlığı sevmiyorum demiştim arkadaşlar. Bu el fenerini harcamayı da hiç sevmiyorum. Şuralara hızlıca bakalım. 365 paramız var. Çok güzel. Bu paralar ileride bize çok lazım olacak. <laughs> Benden hızlı başladılar ha. Benden çok hızlı açtılar. Şurada var mı bir şeyler? Burada var büyük ihtimalle. Yok, tamam. Kanka açabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben açtım. Yok. Açayım mı? Sende crucifix mi var? Adam sanki crucifix bir tutuşu vardı. Büyük ihtimal öyle oldu. En serisinden kanka sen oraya gidiyorsan ben de şuraya gideyim. Ha burada ne var? Ses geliyor da arkadan, aynen arkadan. Nerede? Şurada var. Kanka burada başka bir şey yok. Şuradaki paraları bir alalım da arkadaşlar gelmeden. Oradaki kartımızı da alalım. Şu an ben bir tane buldum değil mi? Aynen. Şu an max 3 tane aynen. 2 tane de max 3 oldu. Şunu da alalım. Sen de bir uzağa arkadaşım. Şuraya bir baksam mı diyeceğim de. Gerek yok ya. Bizim arkadaş baktı diye düşünüyorum ama. Aynen bizim arkadaş baktı. Yani ses mes bir şey yok. Direkt şuraya gideceğim. Elimle gösteriyorum arkadaşlar. Şu an video arkasında elimle gösteriyorum şuraya gideceğim. <laughs> Normalde aslında tam önüm. O bir geçsin gitsin sonra biz oraya geçelim. Hatta biz bir ezberleyelim ha bu arada. Şimdi yıldız 3 6 3 6 2 3 6 2 5 3 6 2 5 3 6 2 5 şu anda. 3 6 2 5 bir tane eksik.
3, 6, 2, 5. Aha geldi. Bir dakika. 3, 6, 2, 5. 3, 3, 6, 2, 5, 3. 3, 6, 2, 5, 3. 3, 6, 2. Ah olmadı olmadı. 2, 5, 3. Çok güzel. Açtım, gelin. Helalsiniz, tamam tamam. Zannettim biri arkamda. Kom. Kom kom kom, güzel. 52'deyiz. Kanka ne almamız gerekiyor? Bakıyorum hemen, bakıyorum. Crucifix alsam mı? Arkadaşlar aa! Para yetmiyor. Şuradan baksam mıydık biraz para mara bir şey gerekmiyor mu ya? Belki para falan buluruz. Ben de Crucifix istiyorum ama. Kullanmak istiyorum. Yok ya. Ne yapacağız hacı? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 475 paramız boşa gidecek şu an. Şu an moralim az bir şey bozuk ama kazanacağız. Ama Crucifix'i yine bir kullansaydık böyle güzel bir görüntü ortaya çıkardı ama yapacak bir şey yok. Seri seri en serisinden. Bu bulmaca oyunlarında birazcık vakit kaybettik. O kadar. Şu an video bende 10 dakika. Sizde de büyük ihtimal 10 dakika olacak. Videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Şu an en kısa sürede yapmaya çalışacağız. Amaç bu. Ve ilerleyen zamanlarda büyük bir etkileşim alırsa video devamını getiririm diye düşünüyorum. <laughs> Anahtarı biri buldu mu? Ses mi duydum ben yoksa? Şöyle bir bakalım abi ya. Ben niye dolapları açıyorum? Ben anahtar arıyordum değil mi? Kanka para mara artık hiçbir şeye ihtiyacım kalmadığı için ben sadece yanına yaklaşacağım. Ses varsa alırız. Yoksa gerek yok zaten. Burada var aynen. Ses vermesi güzel oldu. Bir de böyle bir karanlıkta olduğumuz zaman hani şey oluyor ya. Aa, 59 mu 60 bence. 60 ya. Ben direkt 60'a bastım. Doğru tahmin. Doğru tahmin. Güzeldi kanka. Bak arkadaşlar şuraya ben girdim de yapamadım. Dediğim gibi. Biliyorum bilen vardır. Bilen vardır ya. Kaç kanka bu? 61. Ah sıkıntı burası işte kanka. Burayı hiç sevmiyorum abi hiç. Şimdi şöyle bir bakalım. Çok az bir şey. Hızlı kanka. Serisi, en serisinden. Geldi şurada oluyordu da. Yok burada da yok. Bir dakika kapatayım şimdi şuraya geçeyim. Şöyle bir bakalım. Burada da yok. Uzatmaya da gerek yok. Alın avradını. Şu an var ya. Tüylerim kalktı. Kanka bak hiç ses falan duymadım. Çevirdim. Bir anda böyle önüme çıktı. Kanka çok değişikti. Sesini geldi ben falan duyma. Çok korktum bu arada. Yalan yok, korktum. O arkadaş bana mı geliyor? Yok. Kanka açtınız mı siz? Ona göre. Kanka açmadınız büyük ihtimal değil mi? Aynen. Hadi kral, hadi kral. Ah açtım mı? Helal lan. Helal lan, seni sevdim. Gel. Güzel bir video çıkacak diyor umarım.
Tamam buradan buradan. Hep yönü karıştırıyorum ha. Tersine gidiyorum hep. 62'ye geldik ve halt mı? Yok. Niye öyle ışık parladı? Ha. Işık parladı ya, halt falan geldi sandım. 63'teyiz arkadaşlar. Çok güzel devam ediyor ve biri geliyor büyük ihtimal. Arkadaşım biri kayboldu. Kanka aynen biri geliyor. Şöyle ben sığındım. Sığınmacı gibi. Çok güzel gel. Ama bizim kanki nerede ya? Biri gitti. Bakayım bir. Aa, o ölmüş galiba ya da oyundan çıktı. Ölmesi imkansız ya. Kanka hangisi? Aa burası. Güzel güzel güzel. Bize halt mıydı o gelen? Yok halt değil. Ambush büyük ihtimal. Ha rush rush rush. Rush ne ya? Yok rush. Rush rush. O geldi kapıyı açtı bize güzel. Burada açmanın çok da anlamı yok. Teşekkür ederim arkadaşım. Seni sevdim. Seni sevdim. Aa burayı da açtın bize çok güzel. Şimdi bunu aldık. Canımız azaldığında bu bize tekrardan fullleyecek. Bu çok iyi oldu. Şuralara bir bakalım. Bir şey yok. Hadi gidelim kanka. Bu daha iyi biliyor aslında biliyor musunuz? Bu şu an var ya nereden baksan 30 cash falan kazanmıştır. Cash. 30 kez falan kazanmıştır. Işığımı açayım kanka. Kapıyı gördük ve kapatıyoruz. Işığımızı açtık. Kapıyı gördük ve kapatıyoruz. Aynen şu an burada gelecek. Hehe. Umarım buraya tamamlayabilir çünkü bura arkadaşlar cidden karışık. Burada konuşmuyorum, sesimi kesiyorum. Bitti. Ya hak. Allah bismillah. Neresi? 71. Şunu elime alayım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Diyelim bir yerde takıldım. Ölebilirim o yüzden. 74. Büyük ihtimal sesimi duymuyorsunuz ama. Çok güzel. Çok güzel ve kazandık. Arkadaş da geldi. Helal lan. Oğlum sen adamsın lan. Hadi gel. En azından yalnız başıma ölmeyeceğimi düşünüyorum. Ay, yalnız başıma kazanmayacağımı düşünüyorum. Çünkü tek başıma kazanmayı sevmiyorum. Tabii ki de böyle arkadaş falan arıyorum böyle öylesine oynamak için. Ama yok. Arkadaş yok. Çok saçma. Orada öyle bekledim de tuşa basmasaydı ben ne yapardım? Video çöp olurdu. <laughs> O kadar. Neyse. 80'deyiz arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Halt da gelir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ambush gelsin ya. Halt istemiyorum. Ambush gelsin de şöyle bir aksiyon yaşayalım ya. Kaç? 81. Güzel. Güzel kanka. Devam. Şimdi kapıyı görüyoruz. Kapıyı gördük ve kapatıyoruz. Kanka bu kaçtı? 82 değil mi? Aynen. Ne olur ne olmaz. Şimdi karanlıkta kalmayalım. 83. Bulacağım. Aha. Vallahi geldi lan. Bir dakika. <laughs> Şansa bak.
Arkadaşlarım ne haber? Selamünaleyküm. Gitti. Çok güzel. Bir de halt geliyormuş. Yok artık. Halt da gelmez ya. Ama bak. Karanlığı sevmiyorum demiştim kanka. Halt gelmedi zaten gelmez. Çünkü 90'dan sonra bir daha karanlık bir yere geliyoruz. Bir de orada halt geliyormuş. Oha. Yani yok artık derim. Çünkü bu Roblox ay Doors tarihine geçer. Kanka İnternetin mi kötü senin mi kötü yoksa? Hayır, internet kötü olmasın çünkü bu oyunu kazanacağız dediğim gibi. Seninle beraber win alacağız ve çok güzel bir video çıkartacağız. 89 zaten şurası 90 oluyor. Çok güzel. Grafikler de arkadaşlar sonda gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim grafiklerimize. Grafikler şu şekilde arkadaşlar. Sonda. Ne oldu kanka? Crucifix'i bekliyorsun ama. Gel. Değişik bir ses geliyor, o da öyle bakıyor. Ondaki şey bizi işimize bayağı yarayacak ya. İnşallah onu böyle tam çok zor bir duruma düştüğümüzde kullanırsa fena olmaz. 90 kanka. Hemen en serisinden şunu içiyorum bir tane. 2'ye bastım. Yallah. 92. 93. Hayır ya. Tam zamanında. Çok güzel. Hayır hayır. Hayır ya. Ya abi ya. İki kez geldi. Ben ne yapacağım şimdi? Şansa bak. Video çöp oldu ya. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Kazanamadık ama şöyle güzel bir beğeniye basın da bir dahaki oyunda kazanalım abi. Şu an moralim bozuldu çünkü yani enteresan bir şey oldu. İki kez geldi ama çok serisinden geldi. Bir de bu arkadaşı izleyelim mi ya? Yok abi, ben direkt burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler ama dediğim gibi böyle çok iyi olur. Yani bir like atın, bir şey yapın. Ben de bunun devamı gelsin. Böyle bir bitireyim sizin için abi. Şimdilik bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.